Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size jöleli muhallebi yapacağım. 3 su bardağı evde yapılmış vişne suyu. Vişneleri kaynattım, suyunu elde ettim. 2 3 su bardağı vişne suyu. 3 yemek kaşığı nişastamız var. Mısır nişastası. 1 su bardağı da şekerimiz var. İyice çırpıyoruz. Ki ekşi olmasın suyu diye. Şimdi ocağımızı açıyoruz. Jölemizi yapmaya başlıyoruz. Devamlı karıştırıyoruz. Evet, jölemiz oldu. Islatılmış kek kalıbına jölemizi döküyoruz. Jölemizi kek kalıbına döktük. Bunu dolaba koyarken bu arada muhallebimizi yapalım. Soğuması için dolaba bırakıyorum. Muhallebimize geçeceğim. Evet, muhallebimizi yapmak için 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı unumuz var. 1 paket vanilyamız var. Ocağımızı açmadan hepsini karıştırıyoruz. Çırpıyoruz.
Ocağımızı açıyoruz ve karıştırıyoruz. Evet, muhallebimiz oldu. Dolaba koyduğumuz jöleyi çıkarttım. Biraz dondu, çok az ama. Yaptığımız muhallebiyi jölemizin üzerine döküyoruz. Donması için. Ve bunu dolaba bırakıyorum. Soğuduktan sonra size göstereceğim. Evet, vişneli, jöleli muhallebimizi çıkarttım dolaptan. Bir gece beklettim. Ve jöleli muhallebimiz böyle oldu. Ve böyle de yapılıyor. Bildiğimiz pilav şekillendirme kalıbımız. Bunu da böyle yapabilirsiniz. Küçük küçük de yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. İstediğinize, isteğinize göre. Çok güzel oldu. Dondurma gibi oldu hatta. Tadına da baktım. Tadı da çok güzel oldu. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni bir tarifle görüşmek üzere.